Önce bir geçen hafta diyelim, gerçekten tarihi bir Davos zirvesi herhalde geride kaldı diyebiliriz.
Evet.
Piyasa adına sence buradan hangi mesajlar çıktı diyeceğim. Çünkü yeni güne de biz yine güvenli limanlar tırnak içinde metaller tarafında rekorlarla başladık.
Şimdi Davos'un e, diyalog ruhuydu bu yılki teması.
Evet.
Hakikaten bununla da yani söylemlere de baktığımız zaman son derece e, şeffaf, e, bir o kadar da sarsıcı olmaktan çekinmeyen, aynı zamanda öz eleştirileri de içeren, e, bence e, kendi tarihinde de önemli bir yeri olacak e, bir zirveyi bıraktık. E, neyi anladık? İşte e, bir kez artık eskiye dönmenin, eskiye dönme nostaljisinin e, yeri ve önemi olmadığını anladık. E, çok kutuplu dünya bizi artık e, bekliyor. E, bu bir tek e, insanların soru işareti kafasındaki e, eski dünyadan yeni dünyaya geçiş mi, kopuş mu? Yani ben biraz daha kopuş tarafındayım açıkçası.
Daha Mark Carney gibi düşünüyorsun.
E, Evet, evet. Yani çünkü bütün yani jeopolitik konumlanmaya bakıyoruz, ekonomik yeniden dengelenmelere bakıyoruz, finansal dengelere bakıyoruz. Hepsinde e, eski denklemlerin artık işlemediğini, yeni denklemlerin gündemde olduğunu görüyoruz. E, bir de her Davos sonrasında iki kritik rapor açıklanır, işte küresel risk raporu ve ekonomik görünüm raporu. Bu seferkiler de yani hem mevcut konjonktürü çok doğru özetlemesi hem gelecek döneme yönlendirici olması anlamında da kendi içinde değerli buluyorum. Ee, bir kez bu küresel risk ortamına baktığımızda e, belirsizlik ve çok kutuplu dünya ana temaları. Evet, bir taraftan yatırım, e, ticaret akışları devam ediyor. E, ama e, küresel ticaretle ilgili belirsizlikler işte görüyoruz hala e, ana bizim e, görünüm olarak karşımızda. Bazı ülkeler bunlardan yararlanıyorlar. E, bazı ülkelerde özellikle işte yaptırımların olduğu, biraz daha politik belirsizliklerin olduğu ülkelerde bunlardan sıkıntı yaşıyor. E, çok kutuplu yeni dünya aynı zamanda çok taraflı eski dünyayı artık tamamen geri plana atıyor. E, bu da e, bizim karşımıza jeoekonomik e, riskleri e, ilk en yani o küresel riskler sıralamasında en önemli risk unsuru olarak karşımıza çıkarıyor. Yani neyi kastediyoruz? Ülkeler jeopolitik hedefleri ve ekonomik kaynakları doğrultusunda bu küresel e, dengede, küresel güç dengesinde hem pozisyonunu sağlamlaştırmaya çalışıyor hem de kendini daha yukarıya taşımaya çalışıyor. Ama bu aynı zamanda zaten dünyada işte tedarik zincirlerinin bozulması nedeniyle gerilimler var.
Bir de üzerine bu jeoekonomik riskler eklenince biraz daha böyle sistemik risklerin olasılığı artıyor. Böyle bir ortamda da e, geleneksel ekonomik riskler daha alt plana, yani işte bizim durgunluk diyoruz, enflasyon diyoruz, yüksek borç yükleri diyoruz. Onlar biraz daha geri planda kalıyormuş gibi görünüyor. Ama e, işte iki yıllık perspektifinde raporun baktığımız zaman da o risk sıralamasında e, en hızlı çıkışı kaydediyor. Yani biz bu uyum geçiş dönemini e, geride bıraktığımızda aslında çok ciddi ekonomik risklerle de karşı karşıya kalacağız. E, Peki bu kadar ciddi risklere karşın e, niye dünya büyümesi hala diyoruz ki işte dünya üç büyüyecek? Yani böyle bir istikrarlı büyüme görünümü var. Hem gelişen tarafta hem gelişmiş tarafta. Orada da işte bu teknolojik inovasyonlar, yapay zekanın getireceği, evet yani artılar.
Verimlilik artışı.
Biraz daha tabii orada şans veriliyor. Yani olumlu yöndeki geri dönüşlere şans veriliyor. Ama bunlar olmadığı takdirde de yani iki bin sekiz krizinden sonra, yani yapay zekanın gerçekten bizi hayal kırıklığı tablosuyla bırakması durumunda da yani iki bin sekiz krizinden bence çok daha boyutu kestirilemeyecek bir krizle dünya karşı karşıya kalabilecek. Ama şu anda riskler birbirlerini dengeliyor. Şey çok önemli tabii, yani o yapay zekanın balon olup olmadığı ile ilgili sektör oyuncularına bakıyoruz. Hala bir güzel bir ekosistem yaratmışlar birbirlerini besleyen. Finansal yapılarına bakıyoruz, güzel nakit akışları geliyor. Dolayısıyla hani şu anda riskler dengeli gidiyor olabilir ama politika belirsizliğinin getirdiği çok büyük bir şey var tabii, yani baskı var. Bunu da işte güvenli limanlarda görüyoruz.